Gençler, Özdebir Yayınları A Y T deneme sınavına bir fonksiyon sorusuna bakalım. Bakın verilen ifadeye bakarsak burası bir periyodik fonksiyondur. Periyotta bakın şuradaki sayımız neyse o. Dolayısıyla periyodun biz iki olduğunu söyleyebiliriz. Bu ne demektir? ikide bir tekrar edecek. Bakın ben x'e istediğim değeri verebilirim. Örnek veriyorum iki verelim. F iki eşittir kaç olacak? F dört. iki artırsam yani dört versem F dört kaç olur? F altıya eşit olacaktır. Buradan da şunu söyleyebiliriz. Bütün çift sayılar kendi arasında eşit. Peki ben bir versem ne olacak? F bir eşittir F üç oldu. Peki üç versek ne olur? F üç eşittir F beş olur. Yani burada da tek sayılar kendi arasında eşit olduğunu söyleyebilirim. Peki buna göre buradaki ifadeye bakalım. Ben x yerine burada iki yazsam kaç olacaktır? Burası bakın F sıfır olur. iki yazsam burası kaç olur? altı. Yani direkt yazdım. Şöyle yapalım. F sıfır eşittir F altı. Çift sayılar kendi arasında eşit olduğunu yukarıda söylemiştik. Dolayısıyla yani F altı, F dörde, F dört, F iki, F iki de F sıfır eşittir. Bu doğru. Şimdi F beş ve F yediye bakalım. Tek sayılarda kendi arasında eşitti. Yani ben F beş yerine F bir yazabilirim. F yedi yerine F bir yazabilirim. Topladım, ikiye böldüm. O da bize ortalaması yine F biri verecektir. Doğru. Peki bakın F bir ile F beş bunlar tek olduğu için birbirine eşittir. Diyelim ki ne olsun? A A olsun. O zaman burada ne geldi? F A. Diğer taraftan F A geldi. Bunların da birbirine eşit olduğunu söylersek tamamı eşit. Doğru cevabımız E'dir.